Müslümanlar miladın 7. yüzyılında Çin'in Kanton şehrine ulaşmış. 9. yüzyılda onlar Madagaskar'a yerleşmişler Müslümanlar. İslam dinamik veriyor. O dinamik gidiyor asırlarca. Şimdi yani bilimler tarihiyle ben milletime ve ümmetime yeni bir dinamik vermek istiyorum. O dinamik geldi mi artık bizi kimseyi durduramaz. O dinamik bize noksan. Müslümanlar da var tabii, onu gece gündüz araştırdığım için o bende o hayranlık var. Onlara karşı onu bulmamız lazım, ona kavuşmamız lazım.
Burada bir gün baktım gazeteler yazıyor. Yazıyor, yazıyor. 147 profesörün üniversiteden atıldığını yazıyor. Ben gazeteyi elime aldım, baktım. Benim adım da orada. O şeydeydi. Sonra nedir, resmi gazete çıktı. O yok, onu üniversiteye verdim. O gazeteyle geçirmek de isterim bir gün.
Evet, orada baktım. Bunu böyle bir şeyler bekliyordum.
Dünyada ilk rasathane İslam dünyasında kuruldu. Yunanlarda rasathane yoktu. Yani gözlem daireleri yoktu. Ve Avrupa'da 16. yüzyılın son çeyreğinde İslam dünyasında alınan yaptı, İslam dünyasında tanınan gözlem evleri şeklinde ki bina, gözlem evleri Avrupa'da ilk defa kuruldu.
O memleketimi kaybettikten sonra ben şuna inanmışım artık. Sadece bütün musibetler karşısında Allah'a inanacaksın.